Paranız olmasa ne yapacaksınız?
Para vardır, parasız bir şey olmaz.
Çünkü Türkiye şartlarında parası olan bir sürü insan var ama.
Para, sermaye tarihte hep kıt olmuştur. Ve herkes, her akıllı ülke sermayeyi kendine çekmek için sermayeye güven vermelidir. Niçin para kıttır, sermaye kıttır? Sermaye olmasa üretim yapamazsınız. Siz şimdi 10 arkadaş dünyanın en güzel projesini yapın, tamam mı? En akıllı projesini yapın. Hayallerinizi kurun, her şeyi kurun. Pazarlama, şu bu falan, organizasyon. Paranız yoksa bu hayaldir. Paranız varsa hepsi gerçekleşir. Niye dünyada sermaye kıttır? Dünyada çünkü insanlar daima daha iyisini istiyorlar. Yalnız bizde değil, Amerika'da da fakirler çoğunluktadır. İsviçre'de de fakirler çoğunluktur. Çünkü daha fazlasını istiyor adam. Daha fazlasını neyle üreteceksin? Sermaye yatırımıyla üreteceksin. O yüzden sermaye kıttır. Yani sermaye azdır. Akıllı olan sermaye alır. Aptal olan sermayeyi kaçırır. Sermaye alırsan yeşerirsin. Aynı suyu almak gibidir o. Tarımda sulama gibidir. Peki Türkiye ne yapacak? Türkiye sermayeye güven verecek. Güven verecek. Aynı bir süt sağdığın ineği iyi beslemek, onu korkutmamak gibi. İneği korkutursan sütü kesilir ineğin. Yani korkudan bile kesilir. İyi besleyeceksin, bakacaksın. O sütü sen içiyorsun çünkü. Türkiye'nin politikası 1930'dan beri sermayeyi ezmek, iş adamını ezmek üstüne oturmuştur. Bunun uzun hikayeleri var. 1930'dan sonraki ekonomik şeyi incelerseniz 30'a kadar Osmanlı liberal politikasıyla Türkiye bayağı bir ciddi bir sermaye merkeziydi, İstanbul bilhassa. Fakat sonra bütün bunlar boğulmuştur, kaçırılmıştır.